Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ashabihi ve ansarihi ecmaîn. Ziyaretlerimizi tamamladıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yine yakınında olan Hazreti Ebu Bekir Sıddık ve Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anhuma'ya veda ederek oradan çıkıp Cennetül Baki'deki yatanlara, büyüklere veda ederek buradan huzurla, gönül dikkatiyle ayrılacak. Ayrılıp ihramlarımızı buradan giymemiz daha layık olur. Buradan her birimiz onda niyet ederek ihramlanırız. Şöyle niyet ederiz ki, Ya Rabbi, rızan için ömreye niyet ediyorum. Bu ömreyi bana kolaylaştırıver, lütfen kabul buyuruver. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete lek ve mülke la şerike lek der, deriz, ihramlanmış bulunuruz. Daima bu lebbeyki dilimizden bırakmayarak Mekke-i Mükerreme'ye kadar namaz sonlarında erkekler açıktan, kadınlar gizli olarak bu lebbeyki daima okuruz. Mekke-i Mükerreme'ye varırız. Vardığımızda eşyamızı yerleştiririz, biraz rahatlaşırız. Ondan sonra doğru Harem-i Şerif'e giderek ömre niyetiyle ihramlanmış olanlar Hacer-i Esved karşısında durulur. İhramın sağ tarafını sağ omzumuzu açarak koltuğumuzdan alarak sol omzumuzu ihramı atarız. Ya Rabbi, rızan için Kabe-i Muazzama'yı tavaf-ı kudum ile tavaf, ed tavaf etmeyi niyet ediyorum. Ya Rabbi, bana bu tavafı kolaylaştırıver, lütfu kereminle kabul buyur der.
Tavafa başlarız. Üç defa dolaşırız sağ omzumuz açık olarak. Üçüncü tavaftan sonra sol, gene sağ omzumuzu örterek dört defa daha tavaf ederiz. Her tavafımızda Hacer-i Esved karşısına geldiğimiz vakitte her iki ellerimizi yukarı kaldırarak Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber de tavafa devam ederiz. Yedi tavaf yaptıktan sonra Mültezem-i Şerif denilen mevki ki Kâbe-i Muazzama'nın kapısıyla Hacer-i Esved arası karşısında durur. Orada aklımızın erebildiği kadar, dilimizin dönebildiği kadar Cenab-ı Hakk'a dua ederiz. Kendilerimizin, evladı iyalimizin, analı, analarımızın, babalarımızın, akraba müteallikatımızın, dua emanet eden mümin kardeşlerimizin, komşularımızın ve bütün Müslümanların affı mağfireti için orada dua ederiz. Ondan sonra bir tarafa çekilerek nerede mümkün olursa orada tavaf namazı kılarız.